Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin özel paylaşımlarından, yepyeni aşk dolu görüntülerinden, eğlenceli fotoğraflarından, karelerinden, yepyeni görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.